Biliyorum.
Kız beni affedene kadar şuradan şuraya gitmeyeceğim.
Ben sana defalarca şans verdim. Bitti.
Ben buraya onun gönlünü almak için geldim.
Attım ben o nişanı.
Seni seviyorum.
Bana şantaj yapan bir çocuk vardı, hatırlıyor musun? Korkacak bir şey var mı demiştim, sen de yok demiştin. Korkmam gereken şeyi görememişim.
Ben korkulacak biri değilim.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videoma başlamadan önce sizden rica ediyorum, kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, Siyah Kalp yeni bölümün üçüncü fragman ve tanıtımını sizinle paylaşıyoruz. Yarın Siyah Kalp bizimle beraber olacak arkadaşlar. Ve severek izlediğiniz diziyi sizinle üçüncü fragmanını paylaşalım dedik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir ayrılık var ve artık yani yol almak, birbirinden ayrılma, polisler bile gelip bunu çocuğu aldığını gördük arkadaşlar. Sizce hak etti mi, hak etmedi mi? Bunları yorumlarda konuşalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.